6 ay sürecek olan ve 25 milyondan fazla ziyaretçinin beklendiği bu dünyanın en büyük ticaret, tanıtım ve turizm buluşmasına biz de Türkiye olarak iştirak edeceğiz. Tabii 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli iki yıkıcı depremden sonra biraz tereddüdümüz oldu bu programa katılım konusunda, istişaremiz oldu. Ancak dünyanın bu en büyük tanıtım, ticaret ve turizm buluşmasında ülkemizin yerini alması ve dünyanın önemli bir ekonomik ve ticaret gücü olarak varlığımızı ortaya koymamızın önemli olduğu kanaatine varıldı ve biz de Türkiye olarak orada olacağız. Hedefimiz sürdürülebilir kalkınma ve tabii dünyada barışa hizmet etmek. Dünya barışının tesisi uluslararası meselelerde dayanışma ve ortaklıklar kurmaktır. Türkiye'mizin Expo 2025 Osaka'da katılmasından kadim değerlerimizi dünyanın her tarafından gelecek ziyaretçilere ve Japon toplumuna sunmaktan, buluşturmaktan mutluluk duyacağız.
Kısa bir süre önce ANA, Japon Ana Hava Yolları çok prestijli bir şirkettir. Türkiye'ye uçmaya başladı. Dolayısıyla turizmde de bir türlü yakalanamayan bir, onun için de iyi bir vesile olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Diğer alanlarda da yani yatırımcı ülke olarak çok önemli bir ülke ama dış ticaretimizde de Japonya sizin de ifade ettiğiniz gibi bir türlü o potansiyeline ulaşmamıştı. Bu iyi bir vesile olur. Sayın Cumhurbaşkanımız da Başbakanlığı döneminde de ziyarette bulunmuştu. Cumhurbaşkanı olarak da gitmişti. Bu 6 aylık dönemde bir ziyaret öngörülüyor mu?
Olabilir. Yani biz de özel kalemle görüşüyoruz. Bu bir fırsat olabilir çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Japon hükümetinin yetkililerinin yakın bir diyalogları hep vardır. Siyasi alanda da bizim Japonya ile herhangi bir ihtilafımız ve sıkıntımız da yakın tarihte de olmadı, bugün de yok. Siyasi olarak dost, birbirini destekleyen müttefik ülkeler konumundayız. Böyle bir gündem olabilir.
Reklam Gurusu Dergisi, Emre Baktıroğlu. Zaten Expo ile ilgili soracağım, o yüzden sıkıntı yok. Birincisi yine Japon ilişkileriyle ilgili olacak. 2024 yılı zannediyorum Ağustos ayıydı. İletişim Başkanlığı İstanbul'da Türk-Japon Bilim Üniversitesi kuracaktı. Bu orada masaya yatırılacak mı Expo'da? Yani böyle bir bilgi var mı? İkincisi bu sloganı fuarın hayatlarımız için toplumun geleceğini tasarlayalım olduğunu söylediniz. Çok güzel bir konseptle gidiyoruz. İçinde bununla ilgili, bu tasarımlarla ilgili ne olacak Expo'da?
Tabii biliyorsunuz Türk-Japon Üniversitesi'nin kurulması kararı alındı.
Liderler düzeyinde, liderlerin ziyareti sırasında Türk-Alman Üniversitesi var, Türk-Fransız eğitim yapılan üniversitemiz var. Türk-Japon Üniversitesi de inşallah yakın bir zamanda hizmet vermeye, öğrenci kabulüne başlayacaktır. Burada geleceği, hayatımızın geleceği için toplumu tasarlamak mottosu Japonların, Osaka'nın mottosu. Bizim mottomuz, yani sloganımız medeniyetlerin altın çağı, medeniyetlerin buluştuğu yer Türkiye. Biz bu sloganı orada zihinlere, gönüllere inşallah nakşedeceğiz.
Şimdi Amerika'nın vergi uygulamaları sonrası Çin'de de bir mesele var. Yani hani ortada bir mesele var. Bunlar size göre hiç Türkiye'ye fırsat yaratacak bir durum oluşturabilir mi? Çünkü burada çevremize baktığımızda bir üs konumunda Türkiye, çevremizde doğru düzgün bir üretim üssü yok. Aslında Türkiye'nin dışında baktığımız, diğer ülkelere baktığımızda. Bu bir fırsat olabilir mi sorusuna ne cevap verebiliriz?
Tabii. 2 Nisan'da alınan karar için hatırlarsanız geçen hafta yorumum şuydu: kötünün iyisi bir durum var demiştim. Yine aynı şeyi kullanmak istiyorum. Fırsat doğurabilir mi? Tabii ki doğuracaktır. Çok net. Ancak riskleri de unutmamak lazım. Yani kendi evimizde ve şu andaki mevcut ihraç pazarlarımızda da Amerikan pazarından dışlanan ülkelerin bizim menfaat ve fırsatlarımıza yönelik hamleleri olması beklenebilir ki öyle gözüküyor.